Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Evet, şimdi ben ne yapacağım? Şöyle bir tekrar karışım yapacağım arkadaşlar. Ne için? Şimdi birazdan göstereceğim sizlere. Kapak fotoğrafında da zaten anlamışsınızdır mutlaka. Şöyle bakın. Sprey şişemin içerisinde şundan önceden karıştırdığım karışımım vardı arkadaşlar. Parlatıcı ve Arap sabunu karışımım vardı. Şimdi bunu çoğaltacağım. Ne için kullanacağım? Tuvalet temizliği için kullanacağım. Evet. Tuvaletinizde sararmış tuvalet taşı, sararmış derz, yani şu fayans arası derz varsa hanımlar ne yapıyoruz? Hemen onları beyazlatıyoruz. Bakın şimdi bunu karıştırdım, gördünüz mü? Şöyle bir kapak daha parlatıcı döküyorum. Evet, şöyle bir kapak daha döktüm. Artı ben buna ilaveten ne yapacağım? Bakın tuvalet hassas noktamız değil mi? Şöyle çamaşır suyu var arkadaşlar elimde. Bakın bu da asla tepkimeye girmez. Herhangi bir koku yapmaz. Onu buradan size belirteyim. Bunu nasıl sıkacağım ben? Bir saniye. Ayar yapmam lazım. Hatta ben bunu şöyle koyayım. Şu bezimizi alalım. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Şöyle 5 defa falan sıkıyoruz hanımlar. Bakın çamaşır suyunu da içerisine ilave ettim. Gördünüz mü? Yağ gibi yüzeyinde duruyor zaten. Evet. Bu yeterli olacaktır. Kalanını da dökelim. Şimdi gelelim tuvaletimizi temizlemeye. Evet hanımlar. Haydi gidelim temizleyelim. Evet hanımlar, şimdi geldik bakın burayı temizlemeye. Şimdi bakın sizlere sararmış olan yerleri göstereceğim. Bakın şu kısımları görüyorsunuz. Oldukça sararmış görünüyor. Şöyle karşı tarafı göstereyim. Oralarda da sararmalar mevcut. Hemen ne yapıyorum? Bakın şu karışımı yapıyorum. Hatta bunu şu şekilde ne yapayım? Kapağını kapatayım. Köpük şeklinde yapmak istiyorum. Kapağını da sıkalım. Evet.
Bakın sadece döktüm. Sıktım ve bekleyeceğim. Bakın. Hemen rengi açılmaya başladı. Gördünüz mü? Hemen şöyle karşı tarafa da bakın, oralarda da sararmış yerler var. Hemen oraya da sıkıp bekliyorum. Şu kısımlar özellikle derz araları, yani fayans araları çok fazla kirleniyor. Hemen şöyle tuvalet taşımıza da bakın şöyle altta bir yer var. Şöyle sarı görünüyor. Gördünüz mü? Bakın şu kısım, sıktığım kısım. Hemen o kısımlara da sıkıyorum. Ve şimdi birazdan ovalama işlemine geçeceğim. Bakın daha zaten herhangi bir işlem yapmadan rengi açıldı, fark ettiniz mi? Hemen bakın. Bakın arkadaşlar. Anında. Bakın şimdi şuralardaki, bakın şurada bir kararma vardı. Bakın gidiyor, gördünüz mü? Evet. Bakın rengi hemen açıldı, görmüş olduğunuz gibi. Hemen şuraları da temizliyorum. Bakın arkadaşlar, sarı sarı çıkıyor, gördünüz mü?
Evet, buranın da rengi açıldı. Şimdi ben hemen bir burayı duruluyorum ve sizlere sonucu göstermek için hemen geliyorum. Evet hanımlar, şimdi tamamen duruladım bakın ve sizlere sonucu gösteriyorum. Şöyle göstereyim bakın, pırıl pırıl oldu gerçekten. O sararmalardan da asla eser kalmadı. Bakın, hatta şöyle yakından da göstereyim sizlere. Görün istiyorum. Bakın. Hatta bakın ben bu şişeyi de bitirdim. Şöyle az bir şey de kaldı içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi, yani bu kadar basit. Şimdi dersiniz ki ben karışım yaptım ama çıkmadı arkadaşlar. Şu derzler önemli. Bunların kalitesine göre de değişiyor. Eğer bu derzler, bakın şunlar kalitesiz olursa lekeyi çıkaramazsınız. Gerçekten çıkaramazsınız. Çünkü benim de vardı öyle. Yani hangi deterjanı kullanırsam kullanayım o leke kesinlikle çıkmıyordu. Dediğim gibi mutlaka bu derzlerinizi kontrol edin. Bu şekilde bir derz sıkıntınız varsa, sararmalar çıkmıyorsa ne yapacaksınız? Bunları yenileyeceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yoksa yaptığınız onca temizlik asla gözünüze görünmez diyorum. Ve artık ben de şu şişemi güzelce bir yıkayıp temizleyip bir kaldıracağım. Yeni bir karışım yapmam gerekiyor çünkü buna tuvalet için. Tekrar artık şöyle bir sararmasını bekleyeceğim. Bir sararsın. Yeni bir karışımla tekrar sizlerin karşısına geleceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.